Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Maden yasası görüşülüyor. Elbette ki maden yasası görüşülürken şimdiye kadar bu ülkede maden yasası görüşüldüğü günlerde bile hayatını kaybedenler var. Ancak geçmişe dönmek gerekiyor. Geçmişte de iş cinayetlerinde, maden ocaklarında hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza buradan rahmet diliyorum. Ailelerine bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Elbette ki bu ülkede AKP iktidarı olduğu sürece hem iş cinayetleri, hem kadın cinayetleri, hem de birçok cinayetin bu iktidarın yanlış politikaları nedeniyle sebep olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz ve hepimiz buna artık tanığız. Ancak sevindirici ve bizlere gerçekten bir umut ışığı olan 31 Mart yerel seçimleri artık bir dahaki seçimde AKP'nin iktidar olmayacağını ve tepe taklak gideceğini bir kez daha bizlere gösterdi. Ben buradan 31 Mart tarihinde Van'ı mora boyayan Van halkına binlerce kez teşekkür ediyorum. Ben buradan özellikle Van'ı, Van'daki AKP'yi bir tabela partisi haline getiren halkımıza binlerce kez teşekkür ediyorum. Sadece Van'da değil, Türkiye'nin her yerinde AKP artık bir darbe aldı. AKP artık gidicidir. Bu bize gösterdi ki bir dahaki seçimlerde AKP iktidar olamayacak. Peki neden? Bunun altındaki nedenler ve sebeplere baktığımız zaman birçok nedeni ve sebebi elbette ki burada saymak mümkün. Sırasıyla aslında ifade etmekte fayda var. Kürtlere uyguladığınız zulüm nedeniyle kaybediyorsunuz. Kürt halkının dilini yasakladığınız için kaybediyorsunuz. Kürtlere demokratik siyasetin önünü kapattığınız için kaybediyorsunuz. Kürt halkının seçmiş olduğu temsilcileri cezaevine gönderdiğiniz için kaybediyorsunuz. Kürtlerin hakkını gasp ettiğiniz için, belediyelerine kayyum atadığınız için kaybediyorsunuz. İşte bu kaybediş bir dahaki dönem sizin bir daha gelmemek üzere gideceğinizin bir göstergesidir. Ben buradan bir kez daha sormak istiyorum. 31 Mart tarihinde basına, sosyal medyaya yansıyan görüntülerden hiç mi utanmadınız? Şırnak'ta Toplu seçmenleri, hareketli seçmeni Şırnak'a götürerek orada kendi adınıza oy kullandırmaktan hiç mi utanmadınız? Şırnak'ta Süleyman amcanın konuş sen nerelisin, konuş sen nerelisin demesinden hiç mi utanmadınız? Van'da Abdullah Zeydan belediye eş başkanımıza seçimlere 2 gün kala, Cuma günü mesai saatinin bitimine 3 dakika kala memnu haklarını almış olmasına rağmen o hakları kendi elinden almasından hiç mi utanmadınız, hiç mi hicap duymadınız ya? Ayrıca atadığınız kayyumların yapmış oldukları yolsuzluklardan, yapmış oldukları soygunlardan, yapmış oldukları hırsızlıklardan hiç mi utanmadınız? Şimdi kalkmış yeniden bir kayyum muhabbetinin içerisine giriyorsunuz. O kayyumların bu ülkeye ne kadar zarar verdiklerini, bu ülkeyi, belediyeleri soyup soğana çevirdiğini hiç mi görmediniz, hiç mi duymadınız ve bundan hiç mi utanmadınız? Kayyum bu ülkenin bir ayıbıdır ve kayyumlarla bu ülke yönetilemez. Bunu bir kez daha görmeniz gerekiyor. Sevgili milletvekili arkadaşlarım, o kayyumlar gittiler. Halk eğer o kayyumları benimsemiş olsaydı, halk eğer o kayyumların yapmış oldukları hizmetlerden memnun olsaydı, sizi tekrar belediye başkanı olarak adaylarınızı seçerlerdi. Ancak o kayyumlar hırsızlıklarıyla, soygunlarıyla bulundukları belediyeleri terk ettiler. Halk buna müsaade etmedi. Bundan sonra böyle. Halk kimi isterse, neyi isterse o olacak ve siz de buna rıza göstereceksiniz. Şimdi bu kayyumların yaptıklarını, hırsızlıklarını, soygunlarını size anlatırken buradan bazı sataşmalar yaşanıyor. Ben buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Siz hiçbir seçimde adaletli bir seçim yürütmediniz. Ne hak tanıdınız, ne hukuk tanıdınız, ne yasa tanıdınız, ne anayasa tanıdınız. Hepsini ayaklar altına aldınız. Hepsini parça pinçik ettiniz. Ve hiçbir şekilde bu hakkı, bu hukuku Türkiye halklarının oy kullanan seçmenin önüne koymadınız. Zorbalıkla bu ülkeyi yönetemediğinizi size halkımız 31 Mart tarihinde güzel gösterdi. Bir İçişleri Bakanınız vardı. Her kürsüye çıkışta şurada bizim grubumuza bakarak, parmak sallayarak oh oh diyerek o kayyumları savunan bir İçişleri Bakanınız vardı. Şimdi biz size ne diyelim? Oxweş olsun size diyelim. Oxweş olsun size.
Siz bunu hak ettiniz. Siz bu sonuçları hak ettiniz. Sadece Diyarbakır'da, Van'da, Hakkari'de, Mardin'de değil, sadece Iğdır'da, Ağrı'da değil, siz İstanbul'da da kaybettiniz, Ankara'da da kaybettiniz, İzmir'de de kaybettiniz. Siz artık her yerde kaybetmeye mahkum bir partisiniz. Bunu da böyle bilin. Biz ne dedik? Biz dedik ki gün gelir devran döner dedik. Gün geldi, devran döndü. Devran döndü, dem geldi. Dem gelmeye devam edecek ve bir dahaki seçimlerde artık DEM Parti burada değil, şu sıralarda oturmaya adaydır. Bunu da böyle bilin. Genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Usta, buyurun.